Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir Mart Ramazan'ın ilk günü. Hayırlı Ramazanlar olsun arkadaşlar. Oruç tutanlar varsa hayırlı Ramazanlar, Allah kabul etsin. Evet arkadaşlar bugün bir Mart demiştim arkadaşlar, bir Mart'ta tabii Roblox açılacağını arkadaşlar. bir Mart oldu tabii arkadaşlar. Şu an bir Mart'tayız. Evet arkadaşlar, Roblox'un açıldığı günü bir Mart arkadaşlar. Evet şu an bir Mart oldu. Roblox açıldı mı? Evet şu an arkadaşlar deniyorum bak, sizin gözünüzde deneyeyim arkadaşlar bunu. Evet şimdi evet arkadaşlar Roblox'umuzu buluyoruz. Roblox burada. Arkadaşlar açılmazsa da biz arkadaşlar başkan bizi kandırıyormuş. Başkan kandırıyor. Arkadaşlar. Başkan bizi kandırıyormuş. Şu an deniyoruz. Ama siz de abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox sevenler abone like atabilirsiniz. Destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bize destek lazım. Abone like atmayı unutmayalım. Roblox sevenler abone like atsın. Şimdi başlayalım. Yallah bismillah. Dönüyor. Aa, bu ne lan? Kritik ayarını indirmesi bunu tekrar deneyin. Tekrar dene. Aa, açılmamış. Aa, şu, şu an bende aa, şey V P N açık değil bak. Bende V P N açık değil. Ama bak böyle de açılmıyor. Bak şimdi arkadaşlar. Bak şimdi bak gene açılmayacak. Aa bak gene açılmadı. Haydi. Arkadaşlar resmen kandırıldık lan. Başkan bizi kandırmış. Yani diyordu bak bir Mart'ta açacağını söylüyordun. Ama niye açmıyorsun ki? Ha işte bak. Şimdi şu V P N açalım arkadaşlar. Şu V P N'i açıyoruz. Bak böyle de giriyor bak. Bak şimdi. İyi izleyin bak. İyi izleyin. Bak şimdi. Bak girdi. V P N'de giriyor. V P N'siz girmiyor. Ha işte görüyorsunuz. Şu an oyun arkadaşlar. V P N'e gidin bak. V P N'le gidebilirsiniz ama V P N'siz açmıyor. Ama işte bizi kandırmış arkadaşlar. V P N'i şimdi kapatalım. Evet arkadaşlar galiba açılmamış. Kendi gözünü gördünüz. Aa şurada videosu vardı ya. Aa işte Instagram'da. Bak arkadaşlar bu da Instagram arkadaşlar. Mustafa Sarıgül bence kandırmacaymış. Herkes arkadaşlar dolandırıyor, kandırıyor. Arkadaşlar Mustafa Sarıgül var ya bizi kandırıyor arkadaşlar. Bir sürü videosu var bak. bir Mart günü açılsın diyor bak. Açılsın demiş bak, videosu burada.
Sevgili çocuklar, sevgili evlatlar, Roblox'un açılmasını nasıl özlemle beklediğinizi biliyorum. Dün de çok önemli, çok değerli bir konuşma yaptım Roblox'la ilgili. Gerekli izinleri ben gönlümde aldım.
Videosu burada.
Önümüzdeki ay Amerika'ya gidiyorum. San Francisco'da olacağım.
Bu da şey bak yine videosu bu. Bakın yine videosu bu atmış.
Çocukları kandırıyor musunuz Roblox açacağım diye başkanım?
Kandırıyor bence.
Çocukları ben kandırmıyorum. Roblox açmak için mücadele veriyorum ve Roblox açmak için önümüzdeki Amerika'ya gideceğim. Çocukları ve kimseyi asla kandırmam.
Videosu böyleymiş. Bence kandırıyor arkadaşlar. Buna bence inanmayın. Bot kasıyor ya. Bence prim kasıyor. Arkadaşlar bence dolandırıcı bu arkadaşlar. Dolandırıcı resmen. Mustafa Sarıgül bayağı dolandırıcı arkadaşlar. Buna inanmayın. Bence yalan söylüyor. Yalancı bu bence arkadaşlar. Dolandırıcıya inanmayacaksınız. Arkadaşlar biz en iyisi Roblox'u kurucusunu inanmamız lazım arkadaşlar. Roblox'u kim üretti? O açar herhalde. Bu mu açık Roblox'u? Roblox'u bu açmayacak tabii arkadaşlar. Açacak kişi bu değil yani. Roblox'u bu açmıyor. Evet arkadaşlar Mustafa Sarıgül bence yalan konuşuyor. iki yüz yirmi gün kapalıysa bence arkadaşlar bot kasıyor. Arkadaşlar inanmayın buna. Arkadaşlar bence açılmadı. İnanmayın. Arkadaşlar bunu bu arkadaşlar size söyledim, bir Mart'ta açılmıyormuş. Ben bence bilmiyorum arkadaşlar. Böyle uydurmaca şey söylüyorlar. Herkesi kandırıyor bak. Kandırıyor bizi. Görürsün bak. Videosu burada kandırıyor. Herkesi kandırıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone tuşuna basmayı unutmayalım. Devamı gelecek. Hoşça kalın. Takipte kalın.